Herkese merhabalar, ben Feyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle 1K abone olduk. O yüzden beni destekleyen, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ve ben 1K aboneye özel bir video çekmek istedim bugün yediğim linçlerle alakalı. Evet, şu an küçük bir kanalım ama gerçekten o kadar çok linç yedim ki bazı konularda. Dedim ki bu linçleri okuyayım. Hem bazı eleştirilere cevap vermiş olurum hem de eğlenmiş oluruz. Bu arada yanlış anlaşılmasın, hani yapılan her yoruma saygı duyuyorum. Hakaret içermediği sürece ve yani hiçbir yorumu da gerçekten silmiyorum. Yazanlar bazen kendileri siliyor vesaire ama ben hani bazı yorumları screenshot alıp arkadaşlarıma falan atıyorum, böyle gülüyoruz falan kendilerimizde. Dedim ki hani bunu neden bir video olarak yapmayayım dedim. O yüzden şu an tek tek linçleri okuyarak ve bazılarına cevap vererek başlamak istiyorum. Bir saniye, bir kahvemi de içeyim. <laughs> Evet. Şu an basit bir şeyle başlamak istiyorum. Bu benim ilk videoma gelmiş, Lviv videoma. Yurt dışına giden herkes YouTube kanalı açmasın. Bence de açmasın yani, herkes açmasın. Doğru bir şey söylemiş bence. Yani ama hani siz dediniz diye açmak istemeyen insanlar da açmayacak değil. Ama evet, herkes açmasın. Evet. Siz Erasmus'u öğrenmeye mi gidiyorsunuz yoksa gezmeye mi gidiyorsunuz? AMK. <laughs> Evet, şöyle, ben fazla gezdim. Gerçekten fazla gezdim. Ama bunun sebebi, ben hani videolarda da zaten bunu söylüyorum defalarca. Benim oradaki eğitimimin online olması. Yani ben hangi ülkeye gidersen gideyim zaten derslere orada da girebildiğim için gezdim yani. Yani Erasmus'u aslında bir nevi gezmek için de gidiyor herkes bence. Ben öyle düşünüyorum. Brüksel videoma aslında benim en çok linç yediğim videom Brüksel videom oldu. Ben onun hakkında da bir açıklama yapacağım ama ilk önce bir yorum okumak istiyorum. Bir sürü yorum var. Ama birkaç tanesini seçtim aradan. Boş bir video olmuş. Birkaç ülke gezip bu başlığı atabilmek ayrı bir konu. Zaten sunum da çok ruhsuz. Ben gezi kanalıyım. Belki bir otel bana sponsor olurdu. Bedava orada birkaç gün kalırım diye de herkes video çekip koymasın ya demiş. Yorum için teşekkür ederim. Kesinlikle saygı duyduğum bir yorum. Şöyle, ben Brüksel'in başlığında Avrupa'nın en kirli şehri olmaya aday demiştim. Bunun sebebi de hani ben gerçekten birçok şehirde ve birçok ülkede bulundum. Brüksel'de 2,5 gün boyunca kaldım. Evet, çöp günleri varmış. Çöpler o yüzden dışarıdaymış. Ben bunu bilmiyordum. Hani öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Fakat hani ben videoda da belirtmediğim birçok kötü şeyler gördüm Brüksel'de. Hani çok fazla evsiz, işte sokakları sürekli pisleyen, kadın erkek fark etmeksizin insanlar, şehirde ağır bir idrar kokusu. Hani bilmiyorum, ben bunlara da hani çok fazla değinmeden bu yorumu yaptım aslında. Ve hani çöpler gerçekten gözüme çok dağınık gözükmüştü. Ben 2,5 gün boyunca oradaydım ve 2,5 gün boyunca da öyleydi. Hani bunu göz önüne alarak böyle bir yorum yaptım. Ve hala da böyle düşünüyorum. Çünkü benim gittiğim hiçbir şehirde ben Brüksel gibisini şu zamana kadar görmedim. Ha, bir daha giderim, bir daha denk gelmem böyle bir şey. O zaman da ayrı bir video çekerim. Fakat ben başlığı değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası.
Ayrıca bunun için de şöyle söyleyeyim. Gerçekten bir otel bana sponsor olur. Hani bedava gezerim. Ya ben zaten küçük bir kanalım. Hani böyle bir şeyin yani imkanı yok gibi bir şey hani. O yüzden böyle bir şey hiç aklıma gelmemişti. Ne yalan söyleyeyim. Yine Brüksel videomda ben şu zamana kadar kötü hiçbir yoruma cevap vermedim. Bunun haricinde. Çünkü bu yorumu atan kişi çok dikkat ederek atmamış bence. Bunu da okumak istiyorum. Bir şehri gezerek koca bir ülkeyi genellemek ne kadar dar bir pencereden baktığınızı kanıttır. Konteyner genelde yok. Çöplerin çıktığı güne çıkmanız sizin şanssızlığınız. Şu olay geldi aklıma. Her yer çöp, hatta marketler boş, benzin kuyruğu var. Yine bu yorum için de teşekkür ederim. Fakat ben ülkeyi genellemedim. Başlıkta da yazıyor ki zaten Avrupa'nın en kirli şehri olmaya aday. Hani ben Belçika çok pis, Belçika şöyle, Belçika böyle demiyorum. Ben tamamen Brüksel adına konuşuyorum. Hani o yüzden yani ben zaten dar bakışlı bir insan olduğumu hiçbir zaman düşünmedim. O yüzden bu yoruma okuduğumda gerçekten biraz sinirlenmiştim. Hatta cevap olarak da yazmıştım. Hani ben ülkeyi değil sadece şehri eleştiriyorum şeklinde. Evet. Çok güldüğüm bir <laughs> yorum daha var. Bu da Prag'a gelmiş. Hayat orada fazlasıyla ucuz. Ben Prag'da şey diyorum, hani hayat çok pahalı, hayat çok pahalı. Yani bana göre pahalı. Çünkü ben TL ile gidiyorum zaten oraya. Hayat orada fazlasıyla ucuz ama siz fakir ülkede yaşıyorsunuz yorumu gelmiş. Ben buna çok gülmüştüm. Hatta arkadaşlarım falan da hep birlikte atmıştım onlara. Bayağı bir gülmüştük. Hani gerçekten haklı bir yorum. Yani haklısın, gerçekten haklısınız yani bu konuda. Biz fakir bir ülkede yaşıyoruz maalesef. <laughs> Bu da yine <laughs> bu haklı bir isyan bence. Prag videoma gelmiş yine. Feyza Hanım, siz yalnız kiliseleri mi göstermeye gittiniz? Koskoca Avrupa kiliselerden mi ibaret demiş. Bu gerçekten haklı bir linç. Çünkü hani benim gittiğim dönemde bazı yerler gerçekten kapalıydı. Hani sadece kiliseler açık oluyordu ve ben habire kiliselere giriyordum. Kiliseleri gösteriyordum. Hani çünkü çekecek yani müzeler falan kapalı, bazı yerler kapalı oluyor. Nereye girsem kilise açık. Hani dini bir yer olduğu için, sürekli açık olduğu için diyordum bari kilise falan gezeyim ama biraz abartmışım artık durumu çünkü sürekli <laughs> kilise çekmeye başladım. Hani bu gerçekten çok haklı bir yorum. O yüzden ama bu yorum için de tekrar <laughs> teşekkür ederim. Şöyle bir yorum daha var. Bunu çok anlamadım. Hani bu bana böyle bir laf mı atıyor, bir şey mi söylemeye çalışıyor? Biraz nasıl derler? Devrik yazılmış. O yüzden çok çözemedim bunu. Bu da işte Feyza, peki yabancı dil var mı? Hemen biliyorum dersin. Şimdi Rusçam var mı? İşte ben çok gittim Kiev'e. Rusça, İtalyanca, İngilizce, İspanyolca, Almanca var. Neden Türkler yabancı dil bilmiyor? Hata kimin? Kişilerin eğitimsizliği. Ukrayna kızları gece hayatı yazın gideceğim. <laughs> Aslında tavsiyeler var ama bana karşı bir laf atımı da var bence orada. Hani yabancı dil var mı hemen biliyorum dersin falan gibisinden. Bu cümleyi çok anlayamadım. O yüzden komiğime gitmişti ilk okurken. O yüzden okudum yani. Yine tekrar yorum için teşekkürler.
Hakaret içerikli yorumlara da geleceğim birazdan. Ama yine onlara da çok gülmüştüm yani. Pek alınmıyorum bu tarz şeylere ben. Bir tane yine Brüksel vloguna bir abimiz şey demiş. Brüksel çöp kokuyor, Avrupa bizi kıskanıyor yazmış. Yani hani o amaçla yazmadım. Hani aa işte Brüksel şöyle, işte canım Türkiye'miz, canım İstanbul'umuz falan, öyle bir amaçla yazmıyorum. Zaten hiçbir yerde genel olarak hani Türkiye ile karşılaştırmıyorum. Yani kendi şeyine göre, kendi yapısına, mimarisine, kültürüne, hani ona göre karşılaştırmaya çalışıyorum. Hani bilmiyorum. Evet, muhteşem bir yine Brüksel'e. Gerçekten yani genel olarak tüm linçlerim benim Brüksel'de. Bu arada kahvemi de soğutmak istemiyorum. Kahve eşliğinde bir eğlence sohbeti olsun istedim bu. Sen zaten blog ama vlog değil. <laughs> Sen zaten blog falan çekme bence de, mal bebe yazmış <laughs> bir abi. Öncelikle zaten blog çekmiyorum. Yani çok hakarete de gerek yoktu bence burada ama abicim. Sonra bir yorum daha atmış aynı kişi. 2 haftada bir çöp günü vardır. Özel poşetle akşamdan dışarı koyulur. Mal bebe önyargılı <laughs> davranma. Yani abinin sanırım hakaret şeyi mal bebe 2 kere yazmış çünkü. Önyargılı davranmadım dediğim gibi. Yani ben 2,5 gün boyunca gördüğüm şeyleri söyledim sadece. Ama orada yaşayan Türkler bu duruma sanırım çok alınmışlar. Çünkü gerçekten çok fazla kötü yorum aldım Brüksel'le alakalı. Evet. Evet, en güzeline geliyorum şu anda. <laughs> Bu da Budapeşte vloguma gelmiş. Budapeşte'de böyle bir Tuna Nehri vardı. Nehrin altı da gerçekten hani böyle balçık gibi, hani topraklanmış gibiydi ve pis duruyordu nehir. Ve ben de demişim ki nehir çok pis duruyor. Abimiz de bunun üzerine şey yazmış. Görüntü Londra, kafalar Pakistan, benim için yazmış. Yok çok kirli bilmem ne. Sizin gibi insanlar yüzünden Marmara'da musilaj oldu. Ben ne alaka yani? Gerçekten benim yüzümden mi Marmara'da müsilaj oldu? Ben oraya pis dedim diye mi Marmara'da müsilaj oldu ya? Hani ben bunu ilk okuduğumda şöyle olmuştum. What falan, what the fuck olmuştum hani böyle. Ben ne alaka falan. Zaten sonradan yorumu silmiş abi. Ama ben bunu hiç unutmadım. Yani aklıma geldikçe de gülüyorum açıkçası. Çünkü komik bence. Hani ben ne gördüysem onu söylüyorum o anda. Hani pis demişim ve pis dedim diye linç yiyorum falan. Bilmiyorum, garipti. Bakalım başka neler var. İşte yine Brüksel hakkında çöp toplama gününe denk gelmişsiniz. Normalde Brüksel hiç öyle bir yer değil falan demişler. Bak bu tarz yorumlar evet yani haklı olabilir, kesinlikle olabilir. Ama hani bana karşı gelen işte yok dar açıdan bakıyorsun, yok şunun için video çekmişsin, yok şunun için başlığı böyle atmışsın falan. Hani bunlara kesinlikle katılmıyorum. Ama dediğim gibi yorumların hepsine saygı duyuyorum ve hiçbir yorumu gerçekten karşı taraf silmediği sürece silmiyorum. Buna mal bebe önyargılı davranma <laughs> diyen abi de dahil.
Evet. Bu şekilde genel olarak yorumlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Dediğim gibi 1K aboneye özel böyle bir video çekmek istedim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Abone olursanız mutlu oluyorum. Beğenmeyi de unutmayın tabii. <laughs> Evet, tamam. Bu video bu kadardı. Yani kısa çaplı da olsa linçlerin bir kısmını okudum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ya ben bunu dediğim gibi hani böyle tepki olarak değil, daha çok böyle eğlencesine koyduğum bir video oldu. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.